Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, konularınızın ne zaman bitmesi gerektiğiyle ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi eğer sizler yazın çalıştıysanız, belli bir programınız varsa, belli bir program dahilinde gittiyseniz arkadaşlar, e, yani yazın da günlük dokuz on saat çalışıyorsanız e, bu programın e, Ekim'in sonu Aralık gibi bitmiş olması gerekiyor. Yani konularınızın Aralık gibi bitmiş olması gerekiyor. Aralıktan sonra ise yani sadece e, birkaç böyle rütuşluk konuların kalmış olması gerekiyor arkadaşlar. Yani Ekim sonu diyebilirim bunun için. Ekim sonu. Ama e, çalışmaya geç başladınız. Ya da hocam ben e, öyle sağlam ilerliyorum, Yani e, hızlı hızlı bitirmiyorum konuları diyorsanız o zaman şöyle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ocak ayının sonuna doğru planlamanız gerekiyor. Yani Ocak ayının sonunda konuları bitirmiş olmanız gerekiyor. Tamam mı? Yani Şubat, Mart, Nisan buralara stressiz girmeniz gerekiyor. Hocam bu da olmuyor, bu da yani benim için sıkıntılı diyorsanız eğer, yani Ocak, Şubat, o zaman Mart ayında bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar konuları. Mart. Mart ayında konuları bitirip Nisan, Mayıs, Haziran'a da arkadaşlar denemeleri bırakmanız gerekiyor. Tamam mı? Yani burada gör, söylemek istediğim şu, üç tane aşamanız var. üç aşamanız var. Birincisi Ekim'in sonunda bitirecek olanlar. Bunlar arkadaşlar Ekim'in sonunda bitirecek olanlar e, kimler? E, dediğim gibi yazın çok şiddetli ders çalışmış. dokuz on on biri çok verimli geçirmiş. Ondan sonra arkadaşlarımız. Ama bundan sonraki aşamada Ocak, o da olmazsa Mart. E, Mart'tan sonrasına kalırsa arkadaşlar işiniz çok zor. Yani Mart'tan sonrasına kalırsa. Ama benim tavsiye ettiğim ise, bana sorarsanız benim tavsiye ettiğim arkadaşlar e, Ocak ayı. Yani konuların Ocak ayında bitmiş olması çok önemli. Bununla beraber e, yani matematikte damar konular olan limit, türev, integral. Yani bunların arkadaşlar e, Ocağa kadar bitmiş olması lazım. Ekim'in sonuna kadar da. Ekim'in sonuna kadar diyelim ki bütün konular bitti. Ekim'in sonuna kadar konuların bitmesi şu demek. Yani on numara bitmesi demek değil büyük ihtimal. Yani bu konuların arkadaşlar pekişmesi için de Ekim'den sonra ne yapacaksınız? Soru bankası bitireceksiniz. Sizler için bir kriter söyledim ben. Yani bu üç dört tane soru bankası. Bir apotemi, ondan sonra e, acil yayınları, üç D yayınları arkadaşlar. Bunların bitmesi, <clears throat> bunların bitmesi. Bir de ne dedik? Karekök yayınlarının M P S'leri, M P S'leri. Bunların bitmesi demek artık sizin hazır olduğunuz anlamına gelir. T Y T'de arkadaşlar aynı şekilde T Y T Dediğimiz gibi e, şu çok önemli. Yani T Y T dipsiz bir konu. Yani daha doğrusu dipsiz bir kuyu arkadaşlar T Y T. Yani sonunu görmeniz çok zor T Y T'nin. O yüzden hani bazen yapıyor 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 oluyor görüneceksiniz ama hocam hiçbir şey yapamıyorum gibi görünüyor gibi düşüneceksiniz. E, fakat burada sizin psikoloji, psikolojinizi yönetmeniz çok önemli arkadaşlar. Yani bu psikolojinizi iyi yöneteceksiniz. T Y T'de sene başında seksen beşi göreceksiniz. Sene ortasında doksan beşi göreceksiniz. Belki ikinci dönemin ortasında yapılan bir sınavda tekrar seksen beşi göreceksiniz. yüz onları göreceksiniz inşallah sonlarına doğru. Fakat indili çıktılı bir durum olacak. Fakat oturan bir yeri olur T Y T'nin. Onu söyleyeyim ben size yani. Hani doksana oturtmak istiyorsanız T Y T'yi arkadaşlar nerede gezmeniz lazım? Ee, doksan sekiz, doksan yedi, doksan dokuz, yüz buralarda gezmeniz gerekiyor. Tamam mı? doksana oturtmanız için. Bu çok önemli. Yani sene sonuna kadar T Y T'den hep seksen dokuz, seksen sekiz, doksan yapıyorsanız bu bir risk. Sınavda doksan yapmanız çok büyük bir risk. Ama doksan sekiz, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz yirmi artık o top bir seviye. Yani doksan sekiz, yüz, yüz beş arası yapıyorsanız bu şunu gösterir. Demek ki doksan yapabilirsiniz. Sınavda doksan yapabilirsiniz. Kendinizi buna göre konumlandıracaksınız. Yani hedefi ilk yirmi bin, ilk on beş bin olan arkadaşlarımızın doksan netin altına düşmemeye gayret etmeleri gerekiyor arkadaşlar. Yani sizin moralinizi bozacak en büyük şeylerden biri dediğim gibi T Y T. T Y T önemsiz değil. Yani neredeyse bu sene sınavın arkadaşlar sonuçlarını A Y T kolay olduğu için T Y T belirledi yani bir nebze yani. O yüzden onu da önemsiz görmüyoruz. T Y T'yi de önemsiz görmüyoruz. Sene, benim en uyuz olduğum şeylerden biri şu. En sevmediğim öğrenci tiplerinden biri arkadaşlar. İkide bir şunu soruyor. Hocam e, şu konu mesela T Y T fizik anlatıyorsun. Şu konudan kaç tane çıkıyor? Valla bir tane çıkar çıkmaz. E hocam şu konudan bundan iki tane. Bak kardeşim zaten her konudan ya bir tane ya iki tane çıkar bir sınavda yani. E o zaman senin hiçbir konuyu çalışmaman lazım. Yani böyle bir saçma bir şey olamaz arkadaşlar. Bundan dolayı da konu ayırt etmeyeceksiniz. Yani T Y T çalışırken de konu ayırt etmeyeceksiniz. Ee, burada da arkadaşlar dediğim gibi T Y T'yi yüzeysel çalışacaksınız. Derinlemesine inerseniz ayvayı yersiniz. Yani hele hele fende, fende yüzeysel çalışacaksınız. T Y T'den bir tane arkadaşlar problemler fasikül kitabı bitireceksiniz. Bu da Apotebi'yi tavsiye ederim. Tamam mı? Problemler kitabı bir tane bitirin. Bir tane de T Y T matematik kitabı bitirin. Bu üç D olabilir. üç D yayınları olabilir. Geri kalanını ise arkadaşlar Ne yaparsınız? Denemelerle sürüklersiniz. Ama burada şu çok önemli. Her zaman onu söylüyorum ben. Ne kadar nitelikli yaptığınız çok önemli yani. Nitelik, nitelik çok önemli. Yani soru bankasını çözerken nitelikli çözme çok önemli. Nitelikli çözme nedir? Nitelikli çözme şudur. Sorunun çözümüne hemen bakmamaktır arkadaşlar. Yani, yani soruya çeltik atarsın, geçersin. Sonra tekrar en az üç kere baktıktan sonra çözümüne bakmak. En az üç kere baktıktan sonra. Ya bizim zamanımızda arkadaşlar, valla ben şunu açık net söyleyeyim. Yani belki bir tane bir soru bankası bitirdik. Ama soru bankasının çözümü mözümü olmadığı için e, arkadaşlar e, uğraşa uğraşa bitirdiğimizden dolayı da başka bir soru bankası bitirmemize gerek kalmadı. Çünkü neden? O soru bankasıyla kendimiz uğraştık, hemen çözümüne bakmadık, bakamadık yani. Bu da aklınızın bir kenarında arkadaşlar bulunmuş olsun. Sizlere e, bunlarla ilgili e, son söyleyeceğim şu, şudur arkadaşlar. Hani ayları söylüyoruz. Ekim'in sonu diyoruz, e, Ocak diyoruz, Mart diyoruz. Bunların hepsi bir tarafa. Önemli olan şu. Sizin istemeniz. Tamam mı? İstiyor musun? İstemiyor musun? Tamam mı? Hocam neyi mi istiyorum? Düşün. Neyi istiyorsun? İstiyor musun? İstemiyor musun? İsteyen adam her halükarda onun önünde sınır yoktur. Süre sınırı yoktur o adamın önünde. Tamam mı? İstemen çok önemli. İstedikten sonra ben hep öğrencilere onu derim. Hocam sınava bir ay kaldı. Bir ay kalmadı. Sınava aslında üç ay da kalabilir. Bir ay üç ay yapmak senin elinde. Sınavı bir ay üç ay yapmak senin elinde arkadaşlar. Ne yaparsın? altı saat çalışıyorsan on beş saat çalışırsın. Tamam. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdilik videomda. Yine yorumlarda arkadaşlar sizin değinmek istediğiniz şeyler varsa söyleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Ee, bunu sık sık hatırlatıyorum. Beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Bir de arkadaşlar bildirimleri açarsanız sizler için de iyi olmuş olur. Bilgi, daha çok bilgi edinmiş olursunuz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.